Tabii ki asgari ücret rakamları açıklandı. Bu asgari ücretle alakalı rakamların e, reel sektördeki tabii ki bizler için de zor günler, e, çalışanlarımız için de zor günler. Biz bu zor günleri beraber aşacağımızı düşünüyoruz. Tabii ki bizler de pazara gidiyoruz, bizler de çarşıya gidiyoruz. Bu rakamların yetmeyeceğini biliyoruz. E, ama e, şu andaki bu sarmalın içerisindeyiz. E, yukarı gittiği zaman enflasyon olarak geri dönüyor. Aşağı gittiği zaman da elemanlarımız, çalışanlarımız bu işten zarar görüyor. E, artık iki tarafta fedakarlık ediyor. Ama aynı fedakarlığı da bizler şu anda kamudan bekliyoruz. Kamudaki baktığımız anda bugün Japonya yüz yirmi üç milyon nüfusla yaklaşık e, iki nokta üç milyonla yönetiliyor. Kamu çalışanı var. Bizlerde seksen seksen beş milyon nüfus var ve sekiz milyonun üzerinde şu anda kamu çalışanımız var. Biz aynı tasarrufu kamudan bekliyoruz. İşçi, işveren nasıl fedakarlık yapıyorsa onlardan da bu şekilde bekliyoruz kamudan.